Biliyorsunuz halk arasında düğün salonu olarak geçiyor. Ben şunu söyledim her zaman ilk günden beri. Bir tesis yapalım. Belirlenen tesis Mustafa Bey zamanında kamulaştırılmış Bozcaada Belediyesi'nin ada merkezinde bir yeri var. Oraya bir plan tadilatı yapalım, oraya bir tesis yapalım ama bu tesisin içerisinde bir sinema salonu olsun, bir küçük bir tiyatro salonu olsun, insanların hobilerini yapabilecekleri alanlar olsun. Bunun üst katında da bir sosyal tesis olsun. Hem yaz kış Bozcaadalı kadınlarımıza, gençlerimize, erkeklerimize hizmet verelim. Hem de kış düğünü yapmak isteyen arkadaşlarımız orada düğünlerini yapsın diye. Biz bunun plan tadilatını yaptık. Plan tadilatı burada. İki, tabii orası Bozcaada'nın geneli arkeolojik alan olduğu için müze müdürlüğüne başvurduk. Müze müdürlüğü şu anda belki görüyorsunuz orada kazı yapıyor. Müze müdürlüğünden onay gelirse eğer burada yapacağız. Çünkü biliyorsunuz herhangi bir projeye girmeden önce ben bu kazıyı yaptırmamış olsaydım projenin temel esnasında bir sıkıntı yaşayabilirdik. O da bizim yüklenici firmayla aramızda çok ciddi hukuksal problemler çıkarabilirdi. Biz plan tadilatından hemen sonra müze müdürlüğüne yazı yazdık. Müze müdürlüğü sağ olsunlar geldiler, bir hafta 10 gündür çalışıyorlar. Alan üzerinde eğer bizim bu tesisi konuşlandırabileceğimiz bir alan çıkarsa, meydan altından bir şey çıkmayan bir alan olursa tesisi oraya yapacağız. Oldu da bir şey çıktı, bir şey var. Alternatifimiz var. Başka bir yeri kamulaştıracağız. Başka bir tesis üzerinden yapacağız ama bu çok amaçlı sorunu mutlaka devreye sokacağız. Yani planımız, alternatifimiz yok diye kimse düşünmesin. Onu söylemek istiyorum.